Türkiye'dir. Benim derdim Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğiyle ilgilidir. Yapay tartışmaların içinde olmayacağız. Hiçbirimiz olmayacağız ve olmamaya da özen göstereceğiz. Oynanan oyunu doğru teşhis edip sorumlularını da teşhir edeceğiz. Fazla ayrıntıya girmeye hiç gerek yoktur. Süslü cümleler kurmak da bugün için anlamsızdır. Bugün Türkiye'de sahneye koyulmak istenen senaryonun özünde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı seçtirme hayali yatmaktadır. Sayın Devlet Bahçeli de yapmış olduğu grup toplantısında bu gerçeği itiraf etmiştir. Anayasayı cebinde taşıyan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu anayasaya göre Sayın Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı adayı olmaz, olamaz. O zaman iktidar penceresinden bakıldığında önümüzdeki sürecin yeni bir stratejiyle tanzimi gerekir. Bugün Türkiye'de yapılan da odur. Yaşanan bütün gerginliklerin temelinde de bu stratejik planlama yatmaktadır. Bu planın düşünceden eyleme geçirilmesinin şartları da bellidir. Ya bir anayasal düzenleme yapacaksınız ya da şartları olgunlaştırıp Sayın Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesinin önünü açmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir erken seçim kararı çıkartacaksınız. İktidar açısından değerlendirildiğinde meclis aritmetiği bakımından bu mümkün değildir. Çünkü 5'te 3'lük bir çoğunluk, nitelikli çoğunluk gerekmektedir. Yani 360 milletvekiline ihtiyaç vardır. İşte tam bu noktada bakıyorsanız, meseleye baktığınızda muhalefetin tanzim edilme ihtiyacı hasıl olmaktadır. Kamuoyunun gündemine taşınan yapay tartışmaların özünde iktidara alan açacak sosyal ve siyasi zemini oluşturma arzusu ve hedefi yatmaktadır. Ve üzülerek görüyorum ki muhalefet partileri de bu tuzağa düşmektedirler. Muhalefet partilerine buradan çağrımdır. Gerçek bir normalleşmeyi temin etmek üzere bu çağrıda bulunuyorum. Gerginlik üzerinden iktidarın değirmenine su taşıyacak söylem ve eylemlerden azami ölçüde uzak durulmalıdır.
Tek amacı Recep Tayyip Erdoğan'ın ömrünün sonuna kadar Cumhurbaşkanı kalmasını sağlayacak yeni anayasa düzenlemelerine muhalefet partileri tarafından kapılar sonuna kadar kapatılmalıdır. Türkiye'nin bugün ihtiyaç duyduğu şeyin anayasa değişikliği değil, iktidar değişikliği olduğu vurgulanmalıdır. Erken seçim tartışmaları Cumhurbaşkanına yeniden aday olma imkanı verdiğinden kendisinin de iştahını kabartmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ona bu hakkı tanımayacağı mutlak surette hatırlatılmalıdır. Velhasıl bu iktidara oyun ve tuzak kuracak alan bırakılmamalıdır. Muhalefet isterse bunu yapar değerli dava arkadaşlarım. Bunu yapabilir ve Türkiye'de taşlar yeniden yerli yerine oturur. Şayet bu imkan mevcut iken bunu yapmaktan uzak durursa muhalefet partileri iktidarın aparatı olmaktan bir adım öteye geçemezler. Biz milletimize söz verdik. Herkes sussa da biz susmayacağız. Herkes dursa da biz durmayacağız. Oyunları bozacak, tuzaklarını dağıtacağız. Ve Allah'ın izniyle mutlaka ama mutlaka başaracağız. Aziz milletim, değerli dava ve yol arkadaşlarım. Vatandaşımızın asıl derdi bellidir. Yoksuldur, yoksullaşmaktadır. Açtır, aç bırakılmaktadır. Bakınız, bütçe süreci başlamış durumdadır. Ancak biz en çok konuşmamız gereken şeyleri konuşamıyor, en çok mücadele etmemiz gereken cephede de mücadele edemiyoruz. Üç farklı kuruluşa göre yine üç farklı enflasyon rakamı ortaya çıktı. ENAG oluşumuna göre Ekim ayı sonunda yıllık enflasyon %89.77, İstanbul Ticaret Odası'na göre İstanbul enflasyonu %59.1, TÜİK'e göre %48.58 olarak açıklandı. Kısaca devletin resmi kurumu ile bağımsız akademisyenlerden oluşan ekibin ölçtüğü oran arasında yine neredeyse iki kat fark bulunmaktadır. Ortaya çıkan rakamların bu kadar tezat olması bile başlı başına üzerinde konuşulması gereken bir konudur.
UYAP verilerine göre 2024 yılının ilk 9 ayında icra dairelerinde bekleyen dosya sayısı 23 milyona yaklaşmıştır. Tam 23 milyon icralık dosya. Aynı şekilde konkordato başvuruları 2023 yılının toplamını ikiye katlayarak 1187'ye ulaşmıştır. İcra dairelerine her gün ortalama 21 bin yeni dosya geliyor. Bir önceki yıla göre batık kredilerin oranı %50 artmış durumda. Ne yazık ki iflas eden esnaf sayısı 2,5 milyonu aşmak üzeredir. Bundan doğrudan doğruya etkilenen vatandaşlarımızın sayısı ise en az 10 milyon kişidir. Türkiye 2001 krizinden daha kötü bir tabloyla karşı karşıyadır. Daha da kötüsü çözümü milletimize sunması gereken icra makamında oturup yetkiyi elinde bulunduranlar adeta bir korku filmi izler gibi olup biteni izlemektedirler. Çünkü bu sırada kendileri kendi filmlerini çevirmektedirler. Bu kişilerin kafası o kadar karışık ve gerçekliklerden o kadar kopmuştur ki sözde orta vadeli plan ve 2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu açıklayan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 2025 yılının enflasyon hedefini %17,5 olarak belirlerken 2 gün önce pasaport, kimlik, harç ve bunun gibi işlemler için 2025 yılında uygulanacak yeniden değerleme oranını, yani kısaca zam oranını %43,93, yani %17,5 enflasyon hedefi konulan bir yıl için devletin kağıdına, mührüne %43,93 zam yaptığını görüyoruz. Asıl garabeti ise artık saraydan saray idaresinin sekreteryasına dönüşmüş bakanlıklarına ve memleketin en ücra köşesindeki ilçe müdürlüklerine kadar organize bir talan rejimi olan kamu maliyesinde göreceğiz. Saray sultasının yolsuzluk ve yoksulluk düzeneğinin en önemli kaldıracı Millet Meclisi'nin en temel ve en önemli yetkisi olan bütçe yapma yetkisini bertaraf etmesinde saklıdır. Bu ay bütün arkadaşlarımızla birlikte meclis kürsülerinde, haberlerde izleyeceğimiz şey hükümetin milletin alın terini, vergisini, servetini onun için nasıl harcayacağı değil, onu nasıl kendi emellerine alet edeceği, kamu hazinesini yağmalarken hangi bahanelere sığınacağıdır.
Çünkü artık meclisin bütçe yapma yetkisi kalmamıştır. Ortada Beytülmal'ı nasıl yağmalayacaklarına kılıf arayanlarla bu malı yağmalatmamak için çırpınan bir avuç ehli namus millet temsilcisi vardır. Kısaca eskiden milyonlarca vatandaşımızın gözü kulağı ile yakinen takip ettiği, siyasi partilerimizin her türlü soruları sorduğu, Başbakanın meclise gelip hesap verdiği bütçe görüşmeleri artık Türk demokrasi tarihinde hoş bir seda olarak kalmıştır. Türkiye yüzyılı dedikleri de bu talan şovu ve bu yağma rüzgarıdır. Söz konusu olan millet iradesi lafını ağzından düşürmeyen saraydaki zatın bir demokrasinin olmazsa olmazı olan millete hesap verme sorumluluğundan bilerek ve isteyerek sürekli şekilde kaçmasıdır. Bütçe görüşmeleri yürütme erkinin hesap verme yoludur. İşte esas itibariyle engellenmek istenen şey de budur. Yürütme erkinin başının meclisin huzuruna gelerek hem yeni yılın bütçesini savunması beklenir hem de tamamlanacak yılda yaptığı harcamalara ilişkin hesap vermesi beklenir. Ama ne yazık ki saraydaki zat 2019 yılından itibaren hiçbir bütçe görüşmesine katılmamış ve parlamento huzurunda hiçbir bütçe konuşması yapmamıştır. Bir anlamda söz konusu olan zat, yani Recep Tayyip Erdoğan, adeta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok saymakta ve ona saygısızlık etmektedir. Millet iradesinin tecelli ettiği bu mekan onun için anlamsız ve gereksiz görülmektedir. Saray lideri istemektedir ki hesap vermesin, istediği harcamaları içeren kendisine odaklı bütçeyi hazırlasın, bizler de onun kulu kölesi olarak o ne gönderiyorsa evet diyelim ve alkışlayalım. Bu siyasi akıl, bu milletten kopuk tavır, devleti çöküşe götürdüğü gibi yasama erkini de yok etmektedir. Biz buna asla ve kata izin vermeyecek, milletimizin bir kuruş parasını bu haram düzenine feda etmemek için tüm milletvekili arkadaşlarımızla elimizden gelen mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz.
Saray iktidarı geçmiş bütçelerinde olduğu gibi bu bütçe teklifinde de bütçe yapmayı bilmediğini bizlere bir kez daha göstermiş, artık bu konudaki yüzsüzlüğünü saklayacak utanma duygusundan da uzaklaşmıştır. İnanılmaz olan şey, bütçe henüz kabul edilmeden dahi, yani teklif aşamasındayken dahi 1 trilyon 931 milyar lira açık vermesidir. Düşünün, daha bütçeyi uygulamadan yaklaşık 2 trilyon lira bütçe açığı ile karşı karşıyayız. Hesap daha yolun başında şaşmaktadır. Cumhurbaşkanlığı bütçesinde en fazla ödenek 9 milyar 857 milyon 811 bin lira ile mal ve hizmet alım giderine ayrılmıştır. Ne demek bu biliyor musunuz? Mal ve hizmet alımı. Kısaca saray ziyafetleri, yenilecek, içilecek şatafatlı toplantılar için gelenleri ağırlamak, birbirlerine tabak çanak vermekten bıkmayan eş dost yandaş toplantıları. Planlanan harcamalar içerisinde ilginç olanlardan biri de Sayın Cumhurbaşkanı'nın 20 bin araca daha ihtiyaç olduğu gerçeğinden hareketle 20 araç satın alınmasıdır. Bu araçların toplam tutarı 16 milyon 940 bin liralık bir ödenekle karşılanacaktır. Emrinizdeki devasa araç filosu hangi ihtiyacınızı karşılamadı Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Hangi isteğinizi yerine getiremedi de bu fakir milletin bütçesinden 20 araç daha alma ihtiyacı duydunuz? Siz utanmıyor musunuz? Siz ne zaman doyacaksınız? Ne zaman doyacaksınız? Ne zaman artık yetti diyeceksiniz? Kabinenizdeki Vergimatik Mehmet söylemeye korkuyor ama ben söyleyeyim. Vergimatik Mehmet'in açıkladığı tasarruf tedbirleri genelgesine göre kamuda 3 yıl boyunca yeni taşıt alımı güya kısıtlanmıştı. Vatandaşlarımız için tasarruf tedbirleri, Cumhurbaşkanı ve avanesi için israf hükümleri, öyle mi? Bunun hesabını sormak boynumuzun borcu olsun.
2025 yılı merkezi yönetim bütçesindeki israflar, garabetler Cumhurbaşkanlığı makamıyla bitmemektedir. Bütçe teklifi vatandaşın sırtına daha nice küfeler ve kamburlar yüklemektedir. Çünkü vatandaşlarımızın içinde bulundukları ağır ekonomik şartları iyileştirici hiçbir düzenleme mevcut bütçe metninde yoktur. Bu bütçe milletin sırtına faiz küfesi yükleyen bir garabet bütçedir. Hani diyor ya zat, faiz lobisi. Kendilerinden daha büyük bir faiz lobisi olmadığı açıkça görülmektedir bu bütçenin içinde. Toplam bütçe giderlerinin faiz giderlerine oranı ortalama %15'in üzerindedir. 2025 yılı faiz ödemeleri 2024 yılına göre gelecek yıl %50,3 artışla 1 trilyon 950 milyar liraya yükselmesi öngörülmektedir. Yani saatte ortalama 225,7 milyon lira fakirleşeceğiz değerli dava arkadaşlarım. Sarayın faiz ve yağma çarkı, yandaşlar ve çeteler ise bir o kadar zenginleşecektir. Bu bütçe, altını çizerek söylüyorum, milletvekillerimiz de Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde ve komisyondaki çalışmalarda bu tanımlamaya ve sıfatlamaya uygun bir söylem geliştirmelidirler. Bu bir zulüm bütçesidir. 2025 bütçesinin adı zulüm bütçesidir ve biz bu zulüm bütçesine sonuna kadar karşı duracağız. Bu bütçenin milletin dertlerinden uzak, milletin sıkıntılarına çare olmayan son bütçe olmasını temenni ediyoruz. Denge esas alan, odağında milletin ve devletin sorunlarının olacağı açık ve şeffaf bir bütçeyi yapıp meclisin önüne getirmek inşallah İYİ Parti kadrolarına nasip olacaktır. O gün gelene kadar saray iktidarından milletimizin her kuruşunun hesabını sormak ve bildiklerimizi bu büyük milletle paylaşmak hem şahsımın hem partimin hem de tüm milletvekili arkadaşlarımın boynunun borcudur. Herkes bunu böyle bilmelidir. Susmayacağız, yorulmayacağız ve milletin hakkını bu haramizadelere yedirmeyeceğiz.
Aziz millet, dava arkadaşlarım, yaşamakta olduğumuz şey her alanda, sektöre, her boşlukta ucu bucağı bir çürümedir. Hani makam mevki sahibi olanların meşhur bir sözü vardır. Sabrımızı sınamasınlar derler. Bu bakımdan sabrın asıl sahibi büyük Türk milletidir. Türk milletinin sabrı fazlasıyla muazzam bir hukuksuzluk içindeyiz. Adaletsizlik içindeyiz. Bir
Ekosisteme büyük zarar veren orman yangınlarının %88'inin insan eliyle ihmalden çıktığını, iklim değişikliğinin de etkisiyle yayılımı ve etkisinin kat kat arttığını biliyor musunuz? Yangın sezonunda pek çok ülke haftalarca, hatta aylarca süren orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Türkiye'de bu mücadelenin yürütücüsü Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü. İnsan gücünün yanı sıra hava ve kara gücümüzün artırılması, ileri teknolojinin kullanımı, insansız hava araçları ve insansız kameralı yangın gözetleme kulelerinin kullanımıyla yangına ilk müdahale süremiz 11 dakikaya düştü. Seferberlik ruhuyla yürüttüğümüz mücadelemize sen de destek ol. Dikkat edelim, duyarlı olalım, uyaralım. Yanan sadece ağaçlarımız değil. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.